Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci kargomdan gelen yeni kitaplarımı tanıtmak istiyorum. Hemen başlayayım. 6 tane kitabım var ve şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle evden çıkmamanız gerekiyor. 2 günlük sokağa çıkma yasağı var Türkiye'de. Cumartesi ve pazar günü. Ancak ben şunu fark ettim. Dün sokağa çıkma yasağı başlamadan önce herkes market, bakkallara, fırınlara koşmuş. Bence bu çok yanlış bir şey. Korona varsa birinize Allah korusun hepinize yayıldı yani. İç içe, maskesizdi bir yerdekiler. Yani çok garip şeyler. Bence böyle hiç oturun. 2 günde ölmezsiniz bence açlıktan. Hani bir şişe suyla bile 2 gün dayanabilirsiniz diye düşünüyorum ben. Hemen başlamak istiyorum. Böyle bir kitabım var. Bilgi Avcıları Gizli Görevde adlı kitap bu. Bu Beyoğlu macerası, İstanbul'da geçen kitap. Çok ince aslında. Uzunlamasına boyu çok uzun olsa da çok kısa bir kitap ama çok resimli. Yani gayet eğlenceli bir kitap. Ve şöyle en arka sayfasında bir anahtar var. İki arkalı önlü. Bu anahtar gerçekten bence çok işe yarar ve çok güzel bir şey. Çünkü şöyle hemen hemen göstermek istiyorum hızlıca. Şimdi şöyle bir şifreyi göstereceğim size. Şifreyi göstereyim, durun. Asıl daha çok işe yaradığı kısmını arıyorum arkadaşlar normalde. Evet, şimdi bulacağım. Buldum bir tane. Şimdi gördüğünüz gibi şurada, umarım görüyorsunuzdur. Umarım. Burada arkadaşlar böyle değişik semboller var. Ve bu sembollerin aynıları bunun üstünde de var. Bunlar harfleri, hangi harfleri temsil ettiklerini gösteriyor. Gerçekten bence çok işe yarar ve eğlenceli bir kitap. Ama ben düşünüyorum ki arka sayfaya çevirdiğiniz zaman şifreyi çözmeden geçebiliyorsunuz. Arka sayfaya geçtiğiniz zaman da kitabı okumaya devam edebiliyorsunuz. Bence bir sistem geliştirip bu kitaba işte şifreyi çözmeden bir şeyleri yapamaması iyi olur diye düşünüyorum ben. Ya da en azından şifreyi doğru çözemezse işte bir daha falan denese yani, bilmiyorum. Bence öyle değişik şeyler yapabilirlerdi ama bence gayet güzel bir kitap.
Ben bu kitabı okudum. Bilgi Avcıları Gizli Görevde Beyoğlu Macerası'nı okudum. İsmi de çok uzun maşallah. Ha. Ben bunu okudum. Güneşi Uyandıralım. Şeker Portakalı adlı kitabın devamı bu. Ben Şeker Portakalı'nı aslında biraz yarısına kadar falan okumuştum. Sonra sıkılıp bırakmıştım ama yeniden başladım. Gerçekten güzel bir kitap. Neden bıraktım diye kendimi sorguladım. Onu bitirdikten sonra Güneşi Uyandıralım'a başlayacağım. Ondan sonra da Deli Fişe'ye başlayacağım. Ama onu henüz almadım. Bunları bitirdiğim zaman onu alırım diye düşünüyorum. Zaten bu Şeker Portakalı ve Güneşi Uyandıralım zaten son değil. Deli Fişek, Gençliği. Gençliğiymiş. Ve şunu söylemek istiyorum. Hemen bölüyorum ama. Umarım beni şu anda evinizde pijamalarınızla otururken izliyorsunuzdur. Evinizde kalın please. Tamam, şimdi bu Ay'a Yolculuk kitabı. Şöyle çok göstereyim, yakınlaştırıp diğerlerini de göstereyim. Şöyle şu güneşi uyandıralım. Bu Beyoğlu macerası. Kısaltıyorum. Bu Ay'a Yolculuk kitabı. Aslında bu bana göre çok değil ama Ay'a Yolculuk kitabının bana göre olduğunu söyledi ablam. <laughs> Hatta ablam biraz benim rafımda kalabilir mi dedi. Çünkü ablam bu kitapları topluyor. Yani koleksiyon yapıyor. Okuyor tabii ki. Rafı onun var. Kitaplığı var tabii. Orada düzenli olarak okuyor kitaplarını. Ben bu Ay'a Yolculuğu istedim ablamdan. Ablam zaten sordum önce ablama. Hani bu bana uygun mu? Ablam önerdi daha çok. Bana arada benim rafımda kalabilir mi diye sordu. Ben de hayır demiştim. Önce okuyayım belki sonra düşünürüm demiştim. Ama ablam yanlışlıkla bu Ay'a Yolculuk kitabından 2 tane almış. Biri onun rafında duruyor, biri benim. Harika. Şöyle bir şey var, Zaman Bisikleti. Çok çocuksu bir kitap gibi gelse de çok merak ediyorum ne olduğunu. Bu arada sadece şunu okudum. Diğerlerinin hiçbirini okumadım. Evet, Yaşlı Adam ve Deniz diye bir kitap var. Bu kitabın içinden kapağını bile açmadım. Hemen bakayım. Şiir kitabı değil mi? Şiir kitabı değil. Tamam, iyi. Ben şiir kitaplarını genellikle çok fazla okumuyorum. Ama rafta duruyor. Kafama esince açıyorum ve güzel şiirlere bakıyorum. Ama tabii baştan sona şu şiirlerin hepsini bitireyim demek hoşuma gitmiyor. Yaşlı Adam ve Deniz çok güzel bir kitaba benziyor zaten. Ben bu kitabı da çok beğendim.
Ve Charlie'nin Büyük Cam Asansörü. Ben bu kitabı çok merak ediyordum zaten. Türkçe öğretmenim de önerdiği kitaplar arasında idi. Ve çok merak ediyordum yani bu kitabı. Bu Charlie'nin Çikolata Fabrikası kitabının ikincisi gibi. Umarım bunun Charlie'nin Büyük Cam Asansörü kitabının da filmi çıkar diyorum. Çünkü ben normalde önce kitabını okuyup sonra filmini izlerim. Ben doğru olan da bu tabii. Ama bence bu kitabı da okumanız gerekiyor. Ben bu kitabı okumadım ama okumaya başlayacağım. Ben ama Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı okudum. Bence bu ikinci kitap olarak düşünüyorum ben bunu. Ve çok değişik. Bilmiyorum yani. Neyse. Bütün kitaplarımı tanıttım arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Özellikle bu karantina günlerinde neler yaptığınızı yazmanız beni çok mutlu eder. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.